Kalkın haydi sahura haydi. Haydi kalkın. İlk gündür ha. İlk gün önemlidir ha. Haydi. Medine'ye varamadım. Haydi kalkın haydi. O Mete mesela sizi kurtarmaz ya. Haydi. Şşt. on bir ayın sultanıdır ha. Böyle oldum olası tutarım ha. Çocukluğumdan beri tutarım. Çok böyle her zaman tutmuşumdur ha. Öyle anam babam bizi öyle tutma yetiştirdi ha. Tutacak mısın? He? Al. Aç ağzını, ağzını aç. Ne yaptınız, kalktınız mı? He, kalktık kalktık. Bir, birinin ağzına yumurta koymuşum zordan. Allah Allah nasip ederse tutacak. Diğerinin yataktan kalktı yok. Toz yapacağım ha şimdi. Ee, e biz olmuşuz garson de. Garson gibi bir cit o yana oraya servis yap, cit bu yana oraya servis yap. Ee, millet, millet sevap alacak diye ortadan ikiye yarılmışık. Ee, Allah'ım yarabbim iki katı sevap yazsın bana. Haydi öpüyorum, Allah kabul etsin haydi. Haydi. İftara gelin ha.